Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fettuccine alfredo ile bal kabaklı mus yapacağız. Bugün yanımda Eray var. Bir de <laughs> kuzenim Demir var.
Merhaba.
Kendisini tanıtsın ilk önce.
Ben Eray, 12 yaşındayım. Ben de Demir, 12 yaşındayım.
İlk önce bal kabaklı musla başlayacağız. Bal kabaklı mus için burada bal kabaklarımız var, haşlanmış. Beyaz çikolatamız var. Bir de burada kremamız var. İlk önce bu kabakları biraz anason dökmekle başlayacağız. Sonra kabakları ezelim. Ezeceğiz şimdi. Ezmeye başlıyoruz böyle bu şekilde. Sonra burada kremamız var bir paket. Bu kremamızı çırpmaya başlayacağız. Mikserle çırpmanızı tavsiye ederim. Yoksa kremanız tam köpük köpük olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi kremayı çırpacağız. Ben de beyaz çikolatayı eriteceğim. Burada arkada benmari usulü eriteceğim. Arkada su var burada. Bunu arada da spatula ile kontrol edeceğim. Devam devam. Bu benmari işini kısık ateşte yapmanız gerekir. Yoksa çikolatamız yanar. Bu da istemediğimiz bir şey.
Evet arkadaşlar, benmari usulü çikolata eritmemiz bitti. Çikolatamız tamamen eridi. Şimdi bunu şimdi kabağa ekleyeceğiz bu çikolatayı. Ezilmiş kabağımızı ekleyeceğiz.
Kabak oldu.
Kabağımızı da iyice ezdik.
Şöyle. Krema. Şöyle iyice. En son böyle olması gerek. Ya da biraz daha farklı olabilir. Beyaz çikolatayı koyduktan sonra bir daha şey yapıyor. Karıştırıyor.
Sonra çikolatanın hepsini koyuyoruz. Bir paket çikolata kullandım ben. Siz isterseniz daha fazla kullanabilirsiniz. Tamam.
Sen karıştıralım.
Bunu iyice karıştırmamız gerekiyor. Yani şöyle göstereyim. Beyaz çikolatanın iyice içinde dağılması gerekiyor. Sonra da çırpılmış kremamızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kremayı çırpıyoruz.
Evet arkadaşlar, kremamız oldu. Göstereyim şöyle. Böyle katı bir şey olması gerekiyor. Şimdi bu bal kabağı ezmesine krema ekleyeceğiz.
Balkabağı da oldu.
Şimdi yavaş yavaş eklememiz gerekiyor. Yoksa kremanın hepsini eklerseniz bir anda istediğimiz kıvama gelmez musumuz. Şimdi bunu bu şekilde karıştırıyoruz. Yavaş yavaş parça parça eklememiz gerekiyor. Şöyle. Bu krema her eklediğimizde iyice içine yedirmiş olmamız gerekiyor. Bunu böyle karıştırıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz iyice. Şimdi oldu. İkinci parça ekliyoruz şimdi kremanın.
Yine turuncu olması lazım. İlk başta karıştırma bittikten sonra beyazlıkların görünmemesi lazım şu.
Bunu da biraz daha fazla ekleyeceğim kremayı. Devam edebiliriz. Bunun rengi en sonda hepsini tüm kremayı ekledikten sonra rengi hafiften biraz beyaz olacaktır. Yani yanlış yaptım mı diye şey yapmayın. Biraz beyaza kaçacaktır rengi. Çünkü kremadan dolayı. Biraz da açılacaktır rengi. Şimdi son part ekliyorum.
Ve gitgide sarılaşıyor.
Orada beyazımsı, Kayra'nın dediği gibi beyazımsı bir renk olması normal. Bu tamamen kremadan.
Tüm kremayı ekledik şimdi. Bu kremayı da karıştıracağız. Kremanızı çok fazla çırpmayın. Yoksa kremanız kesilebilir. Yani kontrollü bakın, yani kremanın başından ayrılmayın çırparken. Elinizle çırpmanızı tavsiye ederim, yani mikserle. Mutfak robotuna falan çırptırmayın, yoksa kesilebilir yani. Kontrol edemezsiniz. Şimdi musumuz oldu. Bunu şimdi kaselere pay edeceğiz. Sonra buzdolabına atacağız. Şöyle göstereyim musu da. Rengi biraz açıldı. Şimdi kaselere pay edeceğiz.
Aslında bu bir Noel tatlısıdır. Biz de şimdi hem sevgiliyiz hem de bal kabaklarının şu an yetişme dönemi ve iyi güzel olduğu için bu tatlıyı yapmaya karar verdik. Yeter mi?
Şöyle biraz düzeltin musu.
Noel tatlısı olmasına rağmen her zaman yiyebilirsiniz ama. Yani ama bu dönemlerde daha güzel oluyor çünkü bal kabaklarının mevsimi şu an.
Şöyle. Şöyle biraz düzeltseniz yeter.
Evet. Dümdüz olacak. Tam dümdüz olmasına gerek yok ama biraz böyle
Güzel görünmesi için düzeltmenizi tavsiye ederiz.
evet. Şöyle koyduktan sonra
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 şöyle.
bunun üstüne sonradan böyle damla çikolata falan da ekleyebilirsiniz isterseniz. Uyuyor yani sevdiğiniz çikolatayı.
Beyaz çikolata eklemenizi tavsiye ederiz çünkü içinde de beyaz çikolata kullandık.
Evet, yani siyah çikolata daha tadı daha güzel tadın beyaz çikolata tadı daha güzel oluyor bundan.
Şimdi bu muslarımızı buzdolabına kaldıracağız.